Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz biz Scorp ile birlikte ortak videolar yapıyoruz ve Scorp'taki enteresan içerikleri sizlerle paylaşıyoruz. Hatta Scorp'un iOS ve Android linkini Bulabilirsiniz arkadaşlar.
aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar.
Scorp'ta hangi ünlüye benziyorsun diye sormuşlar. Ki bundan daha önce sormuşlar. Daha önce enteresan çok güzel video yapmıştık. O da tam burada izleyebilirsiniz. Bu sefer başka başka arkadaşlar da yorum yapmışlar. Gerçekten ünlülere benzeyen arkadaşlar var ülkemizde.
Evet.
Bakalım ne kadar benziyorlar. Görelim o zaman.
Mi?
Tuğçe Kısas'a benzetiyorlarmış ama ben anlamıyorum. Çünkü benzemiyorum.
Birinci sırada Haluk Levent geliyor. En az 150 kişi yorum yaptı bu zamana kadar. Haluk Levent'e çok benziyorsun diye. Ve deli severim kendisini.
Petek Dinçöz, Ebru Gündeş, Pelin Akil, Hülya Avşar'ın kız kardeşi Helin Avşar.
Beni Avril'a benzeten çok oluyor bu aralar. Bir de şu saçlarımdan dolayı. Ben de inandım.
Sabuka Kaçmar.
Şekil A. Şekil B. Takdir sizin artık ne kadar benzediysem.
Ünlü değil aslında benzetildiğim. Bence benim skorplarımı izleyen belki anlamıştır. Genelde erkekler anlar. Ronaldinho.
Vallahi arkadaşlar Kemal Sunal diyor ama herhalde gülüşümden diyorlar. Hatta damak yapısından yani benziyoruz ama ya.
Kullanıcı adımdan da belli olduğu üzere incir reçelindeki hatuna benzetiyorlar.
Hemen gösteriyorum.
Bazıları Kıvanç diyor ama bir şöyle bak, bir de şöyle bak, bir de şöyle bir bak. Şuradan da bak. Şöyle bak.
Söylememe gerek var mı canım? Vallahi hani yakında Yıldız Tilbe gelip benden imza isteyecek diye çok korkuyorum.
Valla beni genelde Burcu Esmersoy'a benzetiyorlar ama genelde böyle kıvırcık saçlı olduğum zamanlarda. Şöyle bak bakayım benziyor muyum?
Gençler bu balık Ayhan. <laughs> Bu da canım Louis. Babam mı lan bu benim?
Harbiden çok benziyor lan.
Son dönemlerde aşırı bir derecede Jon Snow'a benzetiliyor. Benzemiyorum da ama benzetiyorlar. Nasıl benzetiyorlar bir fikrim yok.
Beni birçok şeye benzeten oldu. Hatta hiçbir halta benzemediğimi söyleyen de çok oldu. Ama en çok Engin Günaydın, namı diğer Galip Derviş'e benzetiyorlar.
Star Wars'un yeni filminden beri beni Rey'e benzeten çoğu oldu. Yani tartışılır. En azından renk bakımından benziyoruz. Asıl baba <laughs> beni inanır mısın? Lost'taki Kate'e çok benzetiyor.
Gerçekten ünlülere benzeyen arkadaşlar var.
Evet.
Ya benim favorim Haluk Levent çünkü Haluk Levent'e çok benziyor bence.
Ben bir şey diyeceğim. <laughs> Ronaldinho beni benden aldı.
Ronaldinho çok iyiydi.
Çok benziyor. Seni benzetiyorlar Melih birine?
Yok.
Bence andırıyorsun.
Kim?
Acun Bey'e benziyorsun bence.
Yok abi ya. Keşke.
<laughs>
Evet arkadaşlar, o zaman biz bütün Scorp'taki arkadaşlarımıza çok oha Tam buradaki linki tıklayarak surata mandal asarken, takılırken şarkı söylemeye çalıştık.
Çok oha verdik.
Çok zor bir deneyim oldu bizim için.
Acayip.
Tam burada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.